Soğuk bir İstanbul gününden günaydın arkadaşlar. Bugünkü menümüzde hamsili pilav yapıyoruz. Şimdi soğanları çiçek yağında güzelce bir kavuruyorum. Ondan sonra pirincimiz, baharatımız ve kuş üzümlerimizi ilave ediyoruz. Şimdi kavrulan soğanlarımıza pirincimizi ilave ettim. Baharatlarım da sırasını bekliyor. Senede bunu bir veya iki kere güzel iri hamsi bulduğumda yapıyorum. İnce hamsinin kılçıklarını ayıklamak çok zor oluyor. Onun için iri hamsi bulduğunuzda kaçırmayın. Şimdi baharatlarını tarçın, karabiber, pul biber, tuz, biraz da şeker atıyorum. İsteyen atabilir. Ben atıyorum. Kuş üzümleri. Bunları 4 bardak pirinci 6 bardak su ilavesiyle. Ben pirinci suda ıslatmadım, direkt koydum. Şimdi pilavımız biraz diri diri olacak. Hamsilerimizin kılçıklarını ayıkladık. Burada mısır unumuz var. Borcamımızı da yağladık. Burada da hamsili ekmeğimiz. Bakın. Şöyle içinde hamsileri, yeşilliği, pırasası, taze soğanı. Şimdi hamsilerimizi alt yüzlerini mısır ununa bulayaraktan böyle tepsiye dizdik. Şimdi üzerine içli pilavımızı dökeceğiz.
Şimdi tekrardan bu şekilde hamsilerle üzerini kaplayacağız. Yine hamsilerimiz çok iri değil, karışık çıktı. Bunları bu şekilde tüm yüzeyi kapatacağız. Üstüne hafif fırçayla çiçek yağı süreceğiz. Fırına vereceğiz. Şimdi hamsimiz fırından çıktı. Bu şekilde şöyle servise hazır. Kızarmış.
İşte nasıl kesin değil. Özlemciğim ya sen her görüldüğünle iş yapıyor Hayatım
Evet. Şimdi hamsili pilavımızın son hali. Şöyle içi de tane tane döküldü. Böyle hamsileri de çıtır çıtır çıtır
Mustafa Köksal cinayete kurban.
kızarmış durumda. Bu kış gününde afiyetler olsun.
Oha! Bu ne ya? Hayır, konuşsana, bir şey mi oldu? Özlem kafamı karıştırıyorsun. Allah aşkına bir dur, bir dur. Bir şeye bakıyorum.